Yapıyoruz.
Ee, pardon Taret Bey, lafınızı balla kesiyorum. Ee, peki neden düşünelim kaka yaptığımızı? Sebep ne?
Düşünelim çünkü bu nefes almak, yemek yemek, su içmek gibi doğal bir ihtiyaç. Hiç nefes almadan durmayı denediniz mi? üç dakika.
Hayır.
Denemeyin zaten, başaramazsınız. Ben denedim üç kere.
Evet.
üç kere denedim ondan sonra. Olmuyor işte.
Tabii tabii. E, bu da elimde ağırlık yapıyor. Ee, biraz bize kitabın kahramanlarından bahseder misiniz? Yani hikayesi nedir bu kitabın? Bu kitabı almak için para vermeli miyiz?
Zaten e, yaklaşık yirmi beş, yirmi beş ile iki yüz elli milyon arası satan bu kitabı herkes okumuştur ama sizin gibi okumayan varsa eğer ekranları başında, onlar için de biraz anlatayım size.
Evet. Evet. Tabii buyurun lütfen.
Şimdi e, hikayemizde bir kız ve bir erkek var. Zangoç ve Sorguç. Bunlar çok iyi anlaşan iki çifttir. Yani o kadar iyi anlaşırlar ki yani dersiniz ki e, şöyle duruyorlar dersiniz, yani birbirlerini tamamlıyorlar.
Hı hı.
Bunlar evlenmek istiyorlar.
Çelme, çelme çımlak.
Çelik çömlek. Çelik çömlek gibi. Oynayabilir miyim biraz? Neyse. Ee, bunlar o kadar iyi ev şeydir ki yani böyle nasıl anlatayım size, bakın anlatmak bile istemiyorum ama aynen öyle, çipli tarak gibidir.
Çipli tarak. Devamlı.
Aynen öyle işte, çipli tarak.
Buyurun.
Ondan sonra bunlar e, evlenmeye karar verir ama su, <laughs> sanırım ışık düştü.
Spot.
Spot. Evet, spot.
Spodu.
Şimdi e, bunlar Zangoç der ki ben bu kıza bir evlenme teklif edeyim der. Ama birazcık sürpriz olsun der. Onun için bir yemek hazırlayayım der. Artık yani o, o raddeye gelmişlerdir. Ondan sonra giderler bunlar lüks bir restorana. Zangoç biraz konuşur. Sorguç da ona cevap verir falan. Sonra Zangoç tam yüzüğü çıkartmak üzereyken, evlilik teklif edecekken,
Aman efendim aman, en güzel şeydir.
evet, onu teklif edecekken Sorguç der ki Zangoç'um kakam geldi benim, on beş dakika sonra gelirim der ve gider. Bu sırada Zangoç'un beyninde şimşekler çakar ve hiç şu ana kadar yani iki sene boyunca hiç düşünmediği şeyi düşünür.
Evet, evet, evet.
Sevdiğim kız kaka yapıyor. Evet.
Bu kaka yapıyor. Bu kadar iğrenç. Düşünür sonra sevgili kaka yaptığını düşünür ve iğrenir. Hemen orayı terk eder. Hiç hesabı bile ödemez yani, düşünün.
Evet, evet.
Hesabı bile bırakır. Kaçar gider ve ondan sonra gelişen olaylar. Gerisini anlatmayayım zaten, eğer kitabı almayan varsa
Kitabı okursanız eğer gerçekten çok etkileneceksiniz. Yani ben başta da belirttiğim üzere okumamıştım ama şu an kendisi söyledi. Yani bayağı acı. Ee, göz yaşartıcı bir aşk hikayesi anladığım kadarıyla. Peki Taharet Bey, yazarlığa nasıl başladınız? Biraz bize e, bahsedebilir misiniz?
tabii bahsedeyim. Yazarlığa çok küçük yaşta başladım. Henüz küçükken elime tarağı alır şarkı söyle. Pardon, o şarkıcılıkla alakalıydı. Ee, küçükken annem bana derdi ki sen büyüyünce yazar olacaksın derdi.
Evet. <coughs> Pardon.
Ben de ona derdim ki hadi lan.
Anneniz de mi yazardı?
Annem de yazardı, evet.
Nasıl yani?
Annem de yazardı yani. Yazar değildi ama yazardı. Yazabilme yetisine sahipti yani.
Hmm. Yani örnek aldığınız yazar anneniz, böyle diyebilir miyiz? Peki annenizin yazdıklarınız, yazdıklarından birkaç örnek verebilir misiniz bize?
Tabii çok küçükken yazdıklarımdan birkaç örnek verebilirim size. Mesela eee, en çok okuduğum annemin yazısı İki Ekmek, Bir Süt, Bir Güneş gazetesi.
<laughs> Bir yanlışlık olmasın efendim. Bu sanki sizi bakkala gönderirken yazdığı bir kağıt. Kokela, neden gözleriniz yaşarıyor? Anneniz vefat mı etti?
Yok. <laughs> Şimdi hemen de anlıyorsunuz Işıl Hanım. Annem vefat etmedi ama ya bu iki ekmek, bir süt, bir güneş gazetesi hep aklıma gelince üzülüyorum. Yani nasıl anlatayım size? Ben o yazılarla büyüdüm. Ee, ya giderdim bakkala, unuturdum. Gelirdim eve. Eve gelirdim. Bana bir, bir tokat, bir, bir sille, bir sille atardı ki görmeyin. Şöyle üç yüz altmış derece dönerdim. <laughs> Hep aklıma o günler geliyor.
Ve yazar oldunuz. Lütfen ağlamayın artık Taharet Bey. Koskoca adam olmuşsunuz. Rica ediyorum. Taharet. <laughs>
Pardon, gözüm düştü.
Neyse, tekrar kitabınıza dönelim. Arka kapakta bitiş cümlesi olarak herkes, aynen aktarıyorum, herkes başkasının kakasından iğrenir ama yapanın kakası kendine kokmaz demişsiniz.
Evet, evet aynen öyle dedim. Düşünün ki e, bir iş yerindesiniz. Gidiyorsunuz kakanızı yapmak için ama sizden önce kakasını